diyorlar ya Uçmayı bilmiyorsan niye evlilik yapıyorsun diye uçuyor Aman güzel yavaş yürü aman Çok güzelsin güldüğün zaman Yapmıyorum sana hiç falan filan Ara beni yaparız mutlaka plan Nasıl dersen first date mi bilmem Olabilir of of maybe Kanıma giriyorsun tabi çok sevdin Yanıma gelmelisin my baby Maşallah 40 bin kere söyledim ah Barikat kurdum can Yandık baba sevda ocağında Giden gider kalan kalır tabi yakmadım bunu İçmedim bir şey tek bir kelime etmeden de çıktım Dikkat et güzel düşmeden yürü Aman güzel yavaş yürü canım cananım Yoldaki aşağıda yersin neden o güzelim Sen de bir güzelsin ki canım ne cananım Dokuz farda aşağıda yersin neden o güzelim bir araba Azer, Rakamın ne? Kaç para ya da papel Esinti yapma lan Ne bedel Aman diyeyim yavaş yürü Matmazel Yapmadım hiçbir şey Okuma gazel Gitmedim hiç işe Sektörüm özel Sana bir çift lafım var Hele bir çömel Harbiden dokuz kardeşi değer ha, ha, ha. Hani dermanım Hani dermanım Bize yolla ile Deme belli alın İki göz var ikisi de dermanım Hazer baba vallahi zordayım Hani dermanım Hani dermanım Bize yolla Akşam haberlerdeyiz 우리 <목소리도> 너무 <목소리도> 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 <목소리도>